Şimdi şeyleri vereceğim arkadaşlar. Zaman zarfları var. Yani sıklık e, belli, yani belli oranda kullanılan ve kullan, mutlaka kullanılan dilde kullanmamız gereken şeyler bunlar.
Altijd, her zaman.
Evet. Hı hı. Ee, vaak bilen var mı?
Bak, ay.
Tamam.
Biliyordum.
Tolga?
Ben,
Bilmiyorum hocam.
Bilmiyor musun?
Hatta ilk defa duydum.
ben, ben duydum da unuttum hocam.
Öyle mi?
Vaak. Hmm.
Sıklık. Değil mi?
Hmm. Ya. Sıklık.
Bir dakika. Şu
Sıklık.
Ee, meestal ya da arkadaşlar e, gewoonlijk. Çok nadir duyarsınız gewoonlijk'ı. Aman ya. Meestal'ı biliyor muyuz ne olduğunu? Çoğunlukla. Bunu şu altijd ve meestal dediğim ki şu gewoonlijk çok nadir kullanılıyor. Bunu sileyim istiyorsanız hiç kafanızı karıştırmayın.
Hı hı.
Çoğunlukla kısmı şöyle meestal kalsın. Ee, soms arkadaşlar bir de
Bazen.
Bazen,
hı hı. Bir de bu soms'un yanında şunu duyarsınız. Af en toe. İkisi de çok sık kullanılır.
Af en toe.
Bazen.
Hı hı.
Zelden.
Bunu bilmiyorum.
Sey, seyrek demek. Nadiren yani. Bijna. Bunu çok kullanırsınız.
neredeyse.
Hı hı.
Hı hı.
Neredeyse. Bir de regelmatig. Bu ne demek? Düzenli olarak.
Örnek yapalım bunlarla. Şu klavyemi tekrar Hollandaca yapacağım arkadaşlar. Türkçe klavye hep beni deli ediyor.
Hı.
Kimle başlayayım? Tolga, senle başlayayım mı? Hoe vaak bezoek je jouw ouders?
Ee, Tıkla.
Vaak sıklıkla demekti.
Ben
Bir şeyin başına arkadaşlar, yani mesela duyduğunuz, örnek veriyorum burada vaak olur, başka zaman zarfları olur, farklı e, zarflar da gelebilir. Hoe'yla kullanılıyor Hollandaca'da. Hoe başa gelmişse bunu hep şöyle algılayın. Mesela vaak'ı ben burada ne olarak biliyorum? Sıklıkla demekti, değil mi? Hoe her zaman ne sıklıkla ya da başına ne gelirse, şuradaki olay değişmiştir mesela.
Hı hı.
Vaak'ın yerine başka bir şey gelmiştir. Ne bilmem ne ile mesela hoe lang gelmiştir. Ne uzun, ne sık, ne uzunlukta.
Hı.
Mesela hoe oud diyoruz ya, işte kaç yaşındasın anlamına getiriyor mesela. Aynı şekilde sadece insanlara değil, bazı şeylerin yaşını ya da ne kadar eski olduğunu da sormak için mesela. Hoe hep öyle düşünün yani. Ne sıklıkla, işte ne uzunlukta. Hep öyle anlamlar katar. Burada da vaak'ı ben biliyorsam eğer neydi?
Hı.
Sıklıkla demekti. Hoe vaak bezoek je, bezoeken, aha, bezoeken ziyaret etmek.
Ne sıklıkla aileni ziyaret eder misin? Hı.
e, ne sıklıkla ziyaret ederim. Ouders neydi hocam? Şey, e,
A, e, a, e, ebeveyn.
Aile.
A, aha, anne, anne ve baba.
ebeveyn değil mi? Neredeyse hiç diyeceğim de.
Tamam diyelim. Ik, ikle başlıyorsun.
E,
Hemen ik. Hemen fiilini koyuyorsun.
e, bezoek,
Hı hı. Neyi soruyordu? Kimi ziyaret edersin burada? Jouw ouders.
ouders,
Ik bezoek hemen koyuyorsun. Ne olur? Jouw ouders diye sordum.
mijn,
Mijn ouders.
mijn ouders,
Neredeyse ne demekti?
bijna, altijd. Yani
Ha, ya da
bijna.
neredeyse her zaman. Değil mi?
Evet.
Ik bezoek mijn ouders bijna altijd. Neredeyse her zaman.
Hı.
Peki. Ee, Studeer je altijd e, Nederlands? E, Berfin?
Her zaman Hollandaca öğrenir misin? Öyle bir
Hı hı hı. Her zaman Hollandaca çalışır mısın?
Ha. Um, ik soms,
Anlamadım orayı.
ik soms,
Ik, soms yok. Bak, özneden sonra her zaman ne kullanıyorum? Fiil. Hemen fiilimi kullanıyorum.
ik studeer
Studeer.
Nederlands da mı getireceğim?
Ne diyeceksin ki? Sıklıkla mı diyeceksin?
Bazen.
Ik studeer soms
Nederlands.
Nederlands. Hı hı. Ee, Nur.
Hı hı.
Wat doe jij me meestal thuis? Wat doe je meestal thuis?
Çoğunlukla evde ne yapıyorsun?
Evet.
Ee, evde çocuğa bakıyorum. <laughs>
Tamam. Ik
Hmm, bakmak.
neydi? Zorgen değil mi?
Kay.
Ik zorg meestal mijn.
Hı hı. Mein Kind. Ja, thuis.
Hocam zorg neydi? Zorg.
Bakmaktı değil mi?
Ya zorg e, iki türlü sağlamak anlamında. Bak, örnek veriyorum.
Hı.
Çocuğa bakmak anlamında da kullanılabilir. Yani nasıl diyelim, bir şeyi sağlamak. Mesela ben sana bir şey sağlayacağım. Ne sağlayacağım? Ben sana bir kitap edinmeni sağlayacağım. Ik zorg, ik zorg voor jou een Nederlandse boek mesela. Bu tarzda da kullan, kullanabilirsiniz. Mesela birine bakmak anlamında. Diyelim ki anne babanız yaşlı, sen onlara bakmak, sen bakıyorsun, başkası ilgilenemiyor. Ik zorg e, voor mijn ouders diyorsun mesela. Anne anne babamın e, ne oluyor Türkçesi?
Annemi babamı
Bakımını, ha, anne babamın bakımını ben yapıyorum e, anlamında da kullanılabiliyor.
anladım.
Siz örnek yapmak ister misiniz? Altijd, vaak, meestal, soms, af en toe, zelden, bijna, regelmatig. Berfin sana sorayım.
Hı hı.
Ee, re, wandel je regelmatig?
Hı.
Bilmediğin kelime varsa söyle.
Wandel ve Bos.
Hı?
Wandel ve
Wandel'ın e, yürüyüş yapmak demek.
Bos.
Bos orman demek.
Hı. Ee, o zaman düzenli olarak ormanda yürüyüş yapar mısın?
Hı.
Ne? İlk e, şey diyebilir miyim? Zelden. Seyrek olarak.
Zelden mı?
Hı hı.
Evet, söyleyebilirsin.
Tamam. Ik zelden.
Hayır. Ne kullanıyordun?
Aa, pardon.
Ik
E, ik wandel bos.
Hı.
zelden
Hı, çok olmuş ya.
in de bos. Ya da zelden yerine ne kullanırsın? Bu arada konuşma dilinde zelden çok nadir kullanılan bir şey arkadaşlar. Çok nadir. Hani konuşma dilinde çok fazla duymazsınız. Bunun yerine yukarıda şeyin kullandığı daha çok kullanırsınız. Bijna. Ik wandel zelden in de bos. Bijna niet.
Hı, nerede geç?
Hı.
Ik wandel bijna
Neredeyse hiç.
niet in de bos. Yani neredeyse hiç yürümem
Hı.
ormanda anlamına geliyor.
Hı.
Tolga, wat doe jij regelmatig?
Düzenli olarak ne yaparım?
Hı hı.
Ee, ik regelmatig e,
İkiden sonra özne fiil geliyor mu? Ya da arkadaşlar eğer bu tarz durumlarda hani o kurguyu yapmak bir anda zor geliyorsa hemen ilk şeyi başa alın.
Hı.
regelmatig
Regelmatig. Şimdi bir cümleyi yapalım. Bunun bir kuralı var. Onu hemen size anlatayım.
e, regelmatig e, ik Yaparım. E, aynen.
Kitap okuyordun çocuklara mesela.
E, book listen yani lees book.
Lees. Book. <clears throat>
Örneğin.
Hollandaca'da bir kural var arkadaşlar. Geçen hafta anlatamadık. Hem biraz işin içine pratik vesaire girmek zorunda kaldı. Şimdi Hollandaca'da eğer bir ifade, yani bu zaman ifadesi olabilir, yer ifadesi olabilir. Eğer özneden önce kullanılıyorsa ben şu ifadeden sonra öznemi kullanmıyorum.
Hı.
Şu öznemi ben her zaman fiilden sonra kullanıyorum.
Hı.
Bunun adına inverse deniyor Hollandaca'da. Yani tersine çevirmek diye kullanılıyor. Bu kural bir Almanca'da rastlarsınız, bir de Hollandaca'da rastlarsınız. Başka Avrupa dillerini bilmiyorum. Belki Fransızca'da, İspanyolca'da ben karşılaşmadım. Ee, Fransızca'da hiç, hiç fikrim yok. Ama Almanca'da ve Hollandaca'da böyle bir kural var. Yani eğer ben zaman ifademi ya da yer ifademi ya da bir şeyi kullanıyorsam özneden önce özne ile fiili yer değiştiriyorum.
Hı.
Örnek veriyorum. Ne diyelim? Hop.
Sanki hocam sizin yine o videoların birinde gördüm diye hatırlıyorum. Yani siz dedikten sonra şey yaptım.
Hı hı.
E, çağrışım yaptı.
Bu biraz önemli bir kural. Çünkü Hollandalılar çok dikkat ederler buna. Bir de mesela gireceğiniz ileride mutlaka diploma falan alacaksınız e, vatandaşlık başvurularında vesaire. Oradaki sınavlarda da mesela bazen bir soru soruyorlar. Soruda cevap olarak tek istedikleri inverse oluyor mesela.
Hı.
Mesela op de straat staan of. Op de straat staan sommige mensen. Bakın yine burada dikkat edin. Staan benim fiilim arkadaşlar. Sommige mensen de benim neyim? Öznem. Ama ben burada straat kısmını, yani yer kısmını ben özneden önce kullandığım için özne ile fiili yer değiştirdim.
Aha.
Yani op de straat sommige mensen staan. Yani caddede insanlar, Türkçe'ye direkt çevirirsen dikiliyor anlamına <laughs> geliyor da caddede insanlar var anlamına gelen bir şey.
Bu kural önemli bir kural ve mutlaka mutlaka ileride daha çok karşınıza gelecek bu şunu kullanma olayı. Çünkü mesela bazı e, zaman edatları vesaire kullanılırken Hollandaca'da biraz cümlenin tamamen değiştiği durumlar var. Mesela eğer ifadesinde, çünkü e, ifadesinde, bilmem neden dolayı ifadesinde falan böyle Hollandaca'da cümleler böyle tamamen kural değiştiriyor, tamamen biçim değiştiriyor. Oralarda falan şimdiden alışkanlık edinmek çok işinize yarayacak. Inversiyle bir cümle yapalım mı yine?
Bir şey sorabilir miyim?
Hı hı.
Bu e, son sommige
Hı hı. Sommige, hı?
ne demek?
Ee, bazı.
Hı, tamam.
Mesela örnek veriyorum. Ik heb,
Ben de
ik heb sommige problemen met mijn man. İşte eşimle bazı problemlerimiz var. Ik zeg, e, ik zeg sommige dingen tegen mijn docent. Bazı şeyler söyledim öğretmenime. Mesela bunu inverse yapalım mı son söylediğimi? Bu arada şu soldaki kısım e, işinize yaramayacaksa sileyim.
Hı hı.
En sondaki ik zeg sommige dingen tegen mijn docent dedik ya. Bunu ben inverse olarak kullanalım. Mesela şöyle tegen mijn docent diye başladım mesela. Devamını Nur getirir misin?
Pek anlamadım hocam da.
Ne dedik? Inverse Hollandaca'da kural eğer özneden önce bir şey kullanılıyorsa özne ile fiil yer değiştiriyor.
Ee,
Hı hı.
Yani öz şeyim fiilim zeg ik.
ik zeg, zeg ik,
Hı hı.
Hı
Hımm.
som, e, sommige
hı.
Dingen.
Sommige dingen.
Hmm.
Hocam şu şey nasıl okunuyor? Som, somih,
Sommige, ya Hollandaca'da bu tarz durumlarda i diye okumayın arkadaşlar. İ ile I arası bir ses tonu kullanıyorlar. Sommige. Böyle direkt sommige, hı sommige değil de böyle I, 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 I'yı çağrıştırıyor böyle.
somu, somiha, somiha, somih, somiha, somiha.
Somm, sommige. Hı hı, aynen öyle. Aynen öyle. Sommige dingen. Nur, anladın mı şu olayı?
Ne anladım hocam. Ha.
Şu zeg'le aynen öyle.
Fiil önce.
Fiili her zaman önce kullanıyorum.
Hı hı. Bir yazayım. Hı hı.